Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeniden video gelsiniz. Hadi devam et, sen getir. Ne çekiyor?
Bugün arkadaşlar TikTok videosu çekeceğiz. Yanımda yanımızda Eymen de var. Öteki videodan bildiğiniz. Saçları saçları yıldız
Tamam o zaman kadar.
Bazı bazı videoda da vardım değil mi
gibiydi, kaşları hilal.
Oo, şarjım bitiyor.
abi?
Hemen çekmemiz lazım.
Hadi başlayalım o zaman.
Bugün benim TikTok videolarımı izleyeceğiz.
TikTok videolarını izleyeceğiz. İzleyeceğiz, izleyeceğiz.
İzleyeceğiz izleyeceğiz.
Ama TikTok açılmıyor.
İzleyeceğiz, izleyeceğiz, izleyeceğiz.
Hadi başlayalım.
Oha.
Başlasana.
Dur kanka, TikTok açılmıyor. TikTok.
TikTok açılmıyormuş.
Daha TikTok açmamış ki adam ya.
Takip ediliyor. Evet.
Şuraya Mustafa'nın TikTok hesabını koyacağız arkadaşlar.
Hayır koymuyorum. Ben artık TikTok çekmiyorum.
<laughs> Tamam o zaman koymayacağız.
Abi koymuyormuş mu?
Onun yerine Instagram hesaplarını şu alta koyar.
Koymuyormuş.
Kanka o zaman şundan
Git bakayım.
Alta.
başlıyorum.
Beğenmedim.
Bu var ya, bu gerçekten çok güzel bir vid- var yani anan yani senin anan yani.
Anan yani senin.
Aynen. <laughs>
Çok güzel oldu bu. Eymen sen beğendin mi?
Ki Hakan yapıyor ya.
Hayır, ben başkasını beğenmiştim.
Bak beğenmediğini be beğenmedin deyin, tamam mı?
Beğenmedim.
Ben bunu
Beğenmedin diyorum.
Evet.
çok beğendim. Hatta ben çekmiştim bu videoyu. Vallahi çok beğendim.
O zaman sıradaki video şu anda geliyor. Beğendi, beğendi, beğenmedi.
Beğendim.
Ben tabi.
Üç üstte de koyarsın değil mi?
Hatta beğendi, beğenmedi.
Üste koy.
Kim ya? Ay. Yok.
Üste koy, beğendi beğenmedi.
Yok yok onu boş ver. Boş. Yok. Sıradaki video.
Prodüksiyona girmek istemiyor.
Ölseniz mezar taşınıza ne yazılmasını isterdiniz?
Bu ilk ölüşüm değil.
Beğenmedim.
Nasıl beğensin?
Beğenmedim.
Hiçbir şey bilmiyorsun. Ne lan?
Beğenmedim.
Beğenmiyorlar arkadaşlar. Sıradaki video o zaman geliyor.
Güzel çeksem beğenirdik yani.
Sıradaki video geliyor. Bunu geç.
Dokuz, on. Allah Allah, nerede bu ya?
Beğenmedim.
Sen.
Anlamadım ki videoyu.
Eymen sen beğendin mi?
Beğendim. Beğendim.
Adamların ne çekti belli değil ki arkadaş.
Kanka diyor ya işte ben saklanıyorum. O da orada.
Zeki.
Allah Allah nerede bu ya diyor, benim ayaklarım gözüküyor.
Beyin bedava.
Benim bedava.
Beyin bedava.
Allah Allah nerede bu ya?
Öteki videomuz gelsin lütfen.
Sıradaki video geldi.
Arkamdan kuyu kazan gerizekalılar. Ben geri geri mi yürüyorum?
Beğendim.
Beğendim. Hadi beğeneyim. Beğeneyim ya.
Ya beğenmediğin kısmı söyle o zaman bir de.
Ya şimdi arkadaş ağzınız vallahi hiç uyumlu olmamış ki.
Yok abi ben çok güzel söylüyorum bence, bak izleyin.
Ben uyumlu olmamış diyorum zaten.
Yok şu, ben dansınızı sevmedim.
Biriniz
Hı?
Ben dansınızı sevmedim.
Tamam sıra, sıradaki video geliyor. Beğendi. Beğendi. Beğendi.
beğenmedim.
Tamam beğenmemiş. Bunu geç. Bunu boş. Sıradaki video şu anda geldi.
Karaktersiz it.
Bu yüz on beş like almış.
Bu güzel olmuş. Ben sevdim şimdi.
Benim oradan şapka uçuyor şöyle.
Beğenmedim.
Ben beğendim bunu.
Beğenmedin mi?
Niye beğenmedin ya?
Sıradaki video.
Çok güzel videoydu.
Sıradaki video.
Ya Merve bir şey söyleyeceğim. Ee, şeytanlar besmele çekince yok oluyormuş kanka.
Yok kanka, olur mu öyle şey?
Lan vallahi bak, euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir şey anlamadım ki, yine hiçbir şey anlamadım ben.
Beğendim. Ya abi azıcık sesini açsan anlayacağız da.
Yok yok. Sen anlamadığından mı beğenmedin?
Ben anlamadım ki zaten. Anla, anlasam belki beğenmezdim yani. Belki beğenirdim.
Beğendim. Ben beğendim.
Ben, ben beğenmedim ya.
Abi azıcık sesini aç şunun.
Sen de mi beğenmedin?
Ben de beğenmedim bu videoyu.
Azıcık şey, azıcık sesini aç şunun.
Hadi öteki videoya geç.
Duymuyor.
Sıradaki video geliyor şu anda.
Azıcık sesini aç.
Bize yeni düşmanlar lazım, eskileri hayranımız oldu.
Güzel. Ben beğendim.
Evet güzel.
Bu gerçekten güzel olmuş.
Bu
Güzel çekmişsiniz.
Bize yeni düşmanlar lazım. Eskiler yok oldu.
Mustafa Emin çekti bunu da.
Güzel çekmiş. Benim kadar olamasa da.
Sıradaki video ve bu videoda
Çok belli değil ya ne yaptığım, böyle gözükmüyor.
bu videoda şey oldu.
Bunu biz yapmıştık.
Beğenmedim.
Yok. Bu videoda kadın arkadan girmişti dediğim gibi arkadan böyle açıyordu.
He. Geçen de değil mi?
Ha, aynen. Bunu geç.
Terbiyesiz.
Beğendim.
Arkada yüz kişi,
Beğendim.
Sıradaki video geldi şu anda izliyoruz.
bu pek beğenmedim.
Beğendim.
Ya beğendim ama aslında arkada üç yüz kişi var ya. O videoyu çekerken bayağı zorlu <laughs> anlar yaşadım.
O zamana kadar aslanla sağ kes, sağ sol kes.
Bir dakika.
Güzel videoydu. Devam edelim.
Son videomuzda burada.
Güzel.
Ay.
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Hepinize bay bay.
Hepinize görüşmek üzere.
Hepinize görüşmek üzere.
Instagram'da şurada bir yerde.
Benimki de şuraya koyar.
Şurada bir yerde koyar mıyım sence? Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Koy ya.
Bay bay.
Allah.
Bye bye.